Düt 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 diyeceksin.
İki eline göster. Nereye? Göstersen az önce gösterdin.
Benim burnum oldu. Bak. Düt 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 diyecek.
Yap.
Düt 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 düt.
Yapamıyorsun ki.
Yapıyorum.
Yapamıyorsun.
Yapıyorum. Düt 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 diyorum. Ama ben iki elimle yapabiliyorum. Düt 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 yapabiliyorum. Sen de yap bence. Sen de yap bence.
Tamam.
Düt düt dur yap.
Tamam.
Hadi düt düt dur yap. Dur yap, dur dur.
Tamam yapacağım.
Arabalar dur yap.
Daha dolma yiyecek mi?
Ne?
Dolma yiyecek mi?
Bal mı?
Dolma yiyecek mi?
Doğma mı? O zaman basıyorum topumu.
Bozma yiyecek mi?
Tamam ya.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim. Tut.
Doymadı mı göbüş?
Doymadı.
Tamam.
Git o zaman.
Gideyim mi? Tamam. Sen niye bu kadar çok dolma yiyorsun? Niye bu kadar çok dolma yiyorsun? Bana bak. Niye bu kadar çok dolma yiyorsun? Yoksa sen Tokatlı mısın? Tokatlı mısın? Yoksa Sinoplu musun? Sen nerelisin? Sen nerelisin Buğsem? Buğsem kayboldu. Bay bay.
Bay bay.
Sen nerelisin? Tokat mı Sinop mu?
Ben de Sinopluyum.
Sinoplu musun?
Evet.
Neden Tokatlı değilsin? Pöh sana rezil. Sen Tokatlısın. Tamam mı? Tamam mı? Kız kime diyorum? Kız sen Tokatlısın, tamam mı? O zaman ben seni köye götürmüyorum. Sen burada kal.
Ve bir sürü mangallar ve dağıtma vakti geldi.
Kız! Bu evin hali ne böyle? Hii.